Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size sihir öğreteceğim.
Sihir mi öğreteceksin Banu Alya?
Evet.
Biz Snapchat filtrelerini deneyecektik ama.
Biraz da.
Allah, tabletimize düştü. Hadi Banu Alya, ne sihir öğreteceksin bize, öğret.
Şimdi potus potus. Buraya pa fare dersin. Potus.
Fare mi gelsin?
Niye gelmedi?
Banu Alya. Bahar hadi anneciğim, biz filtrelerimizi denemeye başlayalım. En başta Barbie filtresi var arkadaşlar. Vay Bahar, pembe sana çok yakışıyor. Kıyafetinle de uyumlu oldu anneciğim.
Bana
Bence de.
Çok güzel oldu.
da yap.
Banu Alya'ya da yap bakalım.
<laughs>
Banu Alya Barbie filtresinde Wednesday dansı yapıyor arkadaşlar. Bu neymiş?
Anne bu çok komik. Oy.
O neymiş, onu da yap bakalım. Ne olacak şimdi?
Hadi bak şimdi.
Ay Bahar, ay.
<laughs>
<laughs> Anneciğim bu ne ya?
Ya size ne oldu?
Ya şimdi ne oldu? Hi yap bakayım. Dişlerini de mi çürüttü? Hemen niye kapatıyorsun anneciğim? Dişlerine bakacaktım. Bir hi yap bakayım. Gelmedi bu filtre. Hi yap bakayım. Bahar dişleri de çürümüş yavrum. Bak bakayım bana.
Ya.
Ay, çok şükür tamam, normalsin anneciğim.
<laughs>
Bahar <laughs> ağza bakın, burna falan. Bunu aç bakayım.
Ay bak bu çok komik.
O neymiş? Ah!
<laughs>
Bahar ne yapıyor? Gangnam Style dansı yapıyor Bahar. Oo, elini falan atıyor arkadaşlar.
Yapmışlar.
Ah Bahar. Kız ne tarafa gittin? Kafam bir o tarafa dönüyor, bir o tarafa dönüyor Bahar ya.
Çok komik.
Tamam hadi diğer filtreye geçelim.
Duma dey dey dey.
Şimdi ne olacaksın? Noel Baba mı oldun sen?
Ho ho ho. Size el, elbise getirdim.
Noel anne ol bari. Ne getirdin Noel Baba bize?
Noel Baba çikolatası.
Noel Baba çikolatası. E nerede Noel Baba çikolatan?
Ben hemen getiriyorum. Ben getiriyorum.
Şapkam da.
Bahar, Banu Ali getirecekmiş anneciğim Noel Baba çikolatası. Bulamıyor. Ne oldu, bulamadın mı? Gel gel buraya gel. Diğer filtreye geçiyoruz arkadaşlar. Aa, bu ne tatlı bebiş böyle ya.
Bebiş.
Evet. Dur bakalım.
Bak şimdi geldik.
Ay Bahar'a bakın arkadaşlar. Küçücük bir bebişe döndüm Bahar. Hadi diğer filtreye geçelim.
Onu bu çok komik.
Bu ne?
Oy.
Dur bakalım. Ah Bahar kızım,
Gel sana.
Kel kaldı.
saçların nerede? Ay kıyamam yavrum, saçları yok Bahar'ımın ya.
<laughs> Ya.
Onu da mı beğenmedin? Tamam hadi geç.
Ya çıksana.
Bu ne?
<laughs>
Ağzın şimdi öyle mi olacak senin? Oy, ağzın nerede? Ay boynuna falan bak. Ne oldu böyle? Gıdı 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 gıdı. <laughs> Bahar aa ağız bir dakika dur. Filtre gitti. Banu Ali bir dur. Bahar ağzını aç bakayım bir. Annem çenen aşağıya doğru geldi. Aa, benim elime ne oldu böyle? Elime bakın arkadaşlar.
Barbie gene. O, o, o.
Aa, bu da değişik bir Barbie.
Aa.
Oo. Banu Alya.
Aa, tıkma değil
Evet, şimdi Vezne oldun işte Bahar.
Hayır, ben yapacağım.
Dur. Aa, değil, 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 tıkma.
Bana da, bana da.
Tamam, şimdi Banu Alya da yapsın. Banu Alya'yı da görelim.
Gelsene şuraya.
Ama ikiniz aynı anda olmaz ki. Ay el geziyor şimdi Banu Alya oldu Vezne. Bir dakika ben seçeyim. Benim seçtiklerimi yapın, olur mu?
Ha, anne dur. Dur.
Tamam, bunu da yapın, ondan sonra ben seçeceğim.
Bir dakika, bir dakika.
Ama dur, dur.
Ben de seçeceğim.
Bahar dişinin biri nerede? Ay erkek mi oldun <laughs> sen ya?
Anne saçlarım çok kötü.
Ay evet, bence de çok kötü, çık bundan.
Şimdi de benim istediğimi açalım.
Bir dakika.
Dur dur. Anne.
Benim istediğim açın. Ben şunu istiyorum.
Bu.
Bah- <laughs> Bahar!
Bana da yap.
Burnun nerede ya? Şöyle yapalım. Benim seçtiğim şimdi üç tane filtreyi Bahar deneyecek. Sonraki üç filtreyi de Banu Alya sen deneyeceksin. Anlaştık mı? Banu Alya, o yüzden sen kalkıyorsun oradan.
Anne şu.
Şimdi ablan deneyecek.
Şunu. Anne bu değil.
Buydu. Bahar sinirli oldun. Bu bir çizgi film karakteriydi değil mi?
Sinirler.
Tamam.
Ha?
Bundan çıkalım arkadaşlar. Bir dakika bekle.
Anne dur.
Hayır ben seçeceğim.
Ah anne.
Hayır ben şunu seçeceğim.
Mutlu.
Al Bahar. mister Bean oldun. mister Bean Bahar oldu.
<laughs>
Bahar dişlerine bak, dişlerine. Şimdi ellemiyorsun, ben seçeceğim bak. Arkadaşlar. Şunu seçiyorum. Bahar, Bahar burnuna bak. Ay burun deliklerine bak kocaman. Ay çok kötü. <laughs> Tamam, bir tane daha seçiyorum. Ay, ondan sonra da Banu Alya gelecek.
Anne.
Hayır ben seçeceğim. Elleme sen.
Dedi de bebek.
Recep İvedik mi oldun?
<laughs>
Ay Bahar'ın arkadaşlar çeneye falan bakın. Tamam çık sen. Sen çık artık. Sıra Banu Alya'da. Gel bakalım Banu Alya.
Anne bak, anne bak. O...
Hayır sen karışmıyorsun Bahar. Sen karışmıyorsun, onu ben yapacağım. Banu Alya gel anneciğim.
Anne şunu bir açsana.
Ya
Anne bak.
ne, bunlardan birini mi seçiyoruz?
Birini seçiyor.
Seçtik. Hadi ne oldu? Anneciğim bu bir şey değil ya.
Ha ses, ses.
Bu güzel değil.
Anne sesmiş o.
Bir dakika. Banu Alya'ya şunu seçtim arkadaşlar ilk olarak. <laughs> Banu Alya. Ay ama öyle yaparsanız arkadaşlarınız göremez ki. Banu Alya. O zaman tamam sen çık, sen filtreleri deneme.
Ama ablam da öyle yapmıştı.
Elini çek. Aa, Bahar da yapmayacak bir dahaki sefere. <laughs> Bahar Bahar elleme. Bahar sen elleme. <laughs> Banu Alya'nın burnuna bakın. Banu Alya. Ay çok güzel oldun. Gözlerini gördün mü? Banu Alya kulakların ne kadar büyük oldu senin öyle ya.
Ben çıkayım mı?
Kepçe tulat.
Tamam çık bakalım. Şimdi yine ben deneyeceğim. Ay deneyeceğim dedim. Ben seçeceğim. Bir dakika bekle bakalım. Siz karışmayın.
Hı hı. Ben de tıp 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 tıp.
Tamam. Bakalım Banu Alya'ya mavi yakışacak mı arkadaşlar? Ama kıpırdama ki efekt gelsin anneciğim direkt suratına.
Aa, geliyor.
Geliyor. Geliyor ve geldi. O o Banu Alya çok havalı bir genç kız oldu.
Son bir tane.
Bahar bir dur anneciğim. Bu filtremizi bir görelim. Banu Alya dans et. Aa, dudaklarında falan da ruj var.
Ay bak bana da geçti.
Tamam. Şimdi son efektimizdeyiz.
Ama, ama ablam bir kere açmış.
Hayır. Banu Alya. İyi tamam hadi. Onu da senin seçtiğin olsun. Aç bakalım ağzını. Ah, Banu Alya ağzından neler geliyor senin öyle ya? Aa, gökkuşağı rengi geliyor Banu Alya'nın ağzından. <laughs> Bahar sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Her ablam da yapsın.
Bir kişi oluyor bu filtre.
Bak iki kişi oluyor.
İki kişi aynı anda oluyor mu? Aa, ikisine de aynı anda oldu, inanmıyorum. Bahar, Banu Alya.
Tamam.
Tamam şimdi son bir tane seçiyorum Banu Alya. Ondan sonra son bir tane daha sana seçeceğim, tamam mı?
Anne bak Banu Ali'yi dört tane seçtim.
Şöyle yapacağız. Bana bakın. Bana bakın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, ben buradan çıkacağım. Bizim en sevilenlerden çıkacağım. Buradan rastgele bir tane çevireceğim. Bir dakika sen elleme. Hangisi gelirse, tamam mı? Kapatın gözlerinizi. Banu Alya tamam, şimdi elini çek bakalım ne gelecek.
Ya.
Aa! Banu Alya'ya bakın. Ne oldu Banu Alya, sen uzaylıya mı dönüştün sen? Banu Alya dudakların ne kadar kalın oldu öyle, gözlerine bak. Tamam sen çık artık. Sıra Bahar'da. Şimdi Bahar'a bir filtre deneyeceğiz arkadaşlar.
Anne dur. Anne bak.
Hayır sen karışma.
Anne tamam. Anne dur. Bak.
Sen karışma, hayır. Onu yaptık zaten. Bakma sakın. Arkadaşlar ben de bakmıyorum. Bakalım ne gelecek. İnşallah oyun gelmez. Yükleniyor dedi. İnternetimiz de var ama arkadaşlar. Bu ne?
Bu ne?
Aa!
Anne ama bu.
Bahar'a bakın arkadaşlar. Pilot olmuş. Anneciğim ne oldu böyle sana? Kız senin yarın nerede?
Ne bileyim ben.
Yarın yok. Neyse bunu beğenmedim. Dur başka bir şey deneyeceğiz.
Anne bak ben bir de sana bir şey göstereyim mi?
Hayır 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 elleme. Bakalım şimdi ne gelecek.
Ama tam gelmiyorsun ki kameraya. Ay bu ne? Ay hav hav var.
Anne.
Anneciğim bu ne ya? Bunu da beğenmedim ben. Niye doğru düzgün bir şeyler gelmiyor? Ay bu ne?
Oh.
Bu ne? Aa Bahar çok tatlış bir kız oldun ya. Ay ben bunu çok beğendim. Bunu beğenelim. Bahar ama sadece dişlerin baksana.
Anne bir de sana başka bir şey göstereceğim.
Fare dişli oldun.
Bak anne. Bak şuradaydı. Aha.
Nerede?
Bak şu.
Tamam bunu da deniyoruz. Ondan sonra bitireceğiz. Hadi.
Nerede?
Uzaylı oldun.
Peluşuyu bir açsana.
Bir bırakır mısın? Pelin suyu açalım bakalım. Pelin su olarak ne söyleyeceksin bize?
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Dur. Bahar bir söylesin bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Banu Alya'yı çıldırtmak için geldim. Doğum gününü bozacağım.
Aa Banu Ali gördün mü? Pelin Su evimize gelmiş. Seni yaramaz Pelin Su. Hemen çık bakayım evimizden. Hem sen annenden izin aldın mı? Hadi bakayım evine. Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Banu Ali ile her şey mavi market alışverişi yapacağız. Ama neden her şeyi mavi alacağız anneciğim?
Şimdi benim okulumda her şey maviydi o yüzden.
Evet arkadaşlar, Banu Alya'nın okulunda bugün her şey mavi boyadılar. Her şeyi mavi aldılar değil mi anneciğim? Banu Alya da o yüzden mavi renk pantolonunu giydi. Kenarları mavi olan ayakkabısını giydi. Şimdi biz de Banu Alya ile birlikte mavi bulduğumuz bütün abur cuburları alacağız. Hadi bakalım başlayalım mı?
Ama ben buldum.
Ne buldun? Aa evet arkadaşlar baksanıza, arkası her yeri mavi. Tamam bunu tamam Banu Alya, senin alışveriş araban bugün birazcık küçük anneciğim, ona göre alışveriş yapman lazım. Hadi gidelim bakalım. Banu Alya bak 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 mavi ne buldum. <gasps> Aa dinozorlar var.
Buna bir tane al.
Bir tane daha bunları mı alalım? Tamam. Al bakalım. Başka mavi neler var? Mavi bulduğumuz her şeyi alalım Banu Alya.
Anne ne olur şunu da bir tane alalım.
Ama o kırmızı anneciğim, onu bugün alamayız, tamam mı?
Mavi tamam. Hem de hiç kırmızı yok.
Evet mavileri alacağız sadece.
Ay mavi.
Bak bak Banu Alya. Gördün mü? Mavi renk.
Tamam anne at sepeti.
Bunu da atalım çantamıza.
Biraz da bir şey gördüm ama bu mormuş ya.
Ne gördün? Bak ben buldum, bu da mavi. Bunu da alalım mı?
Anne tam da ben onu diyecektim.
Tamam bunu da koy bakalım.
Alalım.
Mavi başka neler varmış Banu Alya? Sizin en çok sevdiğiniz. Gofret buldum.
Ay en sevdiğim bu bir.
Banu Alya şu taraftaki mavileri geçiyorsun. Baksana bir sürü mavi şeyler var. Bak şu da mavi.
Bu da mavi.
Evet ondan da al bir tane. Hem bunu ablan çok seviyor.
Ama bu yeşili.
Ama olsun, bu tarafı mavi anneciğim, o olur. Bakalım Banu Alya tuz var. Tuz da alalım mı <laughs> mavi? Tuzu almayalım.
Valla.
Banu Alya en sevdiğin mavi. Şokomen.
Ay ben önüme bata yaptı diyor. <gasps> Buldum. Anne sen bunu nasıl kaçırırsın ya?
Banu Alya. Ay anneciğim kaçırmışım ben onu. Hadi iki tane al. Ama anneciğim o baksana üstü bir, bir şey olmuş onun.
Bak.
Tamam onu al. Bak ben de ne buldum?
Biz bunlar en sevdiğim.
Onu da at bakalım. Hadi gel bakalım başka. Bak yukarıda da mavi ama yeşil var, onda daha çok yeşil var. Banu Alya, ozmoların hepsi mavi ya, ne kadar şanslısın.
Niye bak bonculayım.
Bunların hepsinden ikişer tane mi alalım?
Evet.
Tamam, bir tane de ablanı alalım.
Ablamı da alalım.
Attık bunu da çantaya. Hii, baksana haribolar da mavi. Ondan bir tane alalım anneciğim. Bir tanesi yeterli. Çünkü içinde çok var. Evet, başka mavi bir şeyler var mı? Banu Alya, mavi kabak çekirdeği var, ondan da alalım.
Buldum. Bak.
Anneciğim onu siz yemezsiniz ki. Onu sen yemezsin, bak bundan alalım. Gel bakalım şu taraflara doğru gidelim. Banu Alya soslu mısır. O da mavi.
Oh, en sevdiğim.
Tamam, onu da at arabamıza. Banu Alya hazır mısın? Şimdi ne tarafa geldik?
Anne bir dakika.
Ne oldu?
Şunu istiyorum.
Hayır, o yeşil anneciğim. No no no, olmaz. Banu Alya gözlerini kapat. Şimdi çok sevdiğim bir tarafa geliyorsun. Gel gel, dümdüz gel. Dümdüz gel. Gözlerini açabilirsin. Cips tarafı. Bak.
Mavi yok.
Banu Alya arabayı doldurdun anneciğim. Bak şurada da bir tane cips var. Aa.
Ben sevmiyorum.
Ama ben seviyorum. Benim için alsan olur mu?
Tamam, yazsın ya.
Tamam. Hadi gel bakalım, başka mavi cips var mı?
Hmm, değil.
Onlar enerji içeceği. Onları çocuklar içmiyor. Bak Banu Alya, mavi kocaman bir meyve suyu. Bunu mu alalım, küçük meyve suyu mu alalım?
Yeme.
Tamam, o zaman onu bırak. Küçüklerden alalım. Gel bu tarafa. Bakalım arkadaşlar. Küçük meyve suyları nerede Banu Alya?
Anne şurada başımlar var.
Nerede? Ama onların anneciğim renkleri turuncu, sarı, mavi yok, onlar olmaz. Gel ileri doğru gidelim bakalım. Belki buluruz mavi. Bakalım bunlar kahve. Zaten Bahar'la Banu Alya içmiyor. İleri doğru gidiyoruz Banu Alya. Gel anneciğim, gel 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 gel. Hiçbir içecek alamadık ama içecek almadan olmaz. İçecek bulmamız lazım. Banu Alya nerede içecekler?
Anne orada içecekler var o dolapta.
Nerede nerede? Banu Alya mavi ne buldum? Hem de kocaman, indirime girmiş hem de anneciğim, onu da at. Gel bakalım.
Bayağı bir doldu ya.
Bakalım mavi içecek. Banu Alya. Bakalım mavi içecek. Ama anneciğim hiç mavi içecek yok burada, senin içebileceğin uygun bir şey yok. Neyse meyve suyu bulacağız, tamam mı? Meyve suyları arayalım birazcık, gel. Şu ileride dolap var. Belki o dolabın içindedir. Hadi gel bakalım gidelim. Evet, dolapların yanına geldik. Maviler. Banu Alya baksana, meyveli yoğurt var mavi, ondan alalım mı?
Alalım.
Tamam. Şunu sen şöyle geri çek arabanı. Evet şunu. Ama anneciğim baksana, bu tane tane kalmış. Bunu böyle satmazlar ki. Altılı olması lazım bunun. Bunu almayalım. Bunun yerine bakalım mavi şunlardan alalım mı? Bu da mavi.
Da da.
Tamam, bir tane de ablanı al.
Anne sen
Tamam, onda da onda da mavi var. Ondan da alabilirsin.
iki tane ablam değil.
Evet, ondan da iki tane al. Tamam, burada mavilerimiz bitti. Yan tarafa geçelim Banu Alya. Burada mavi. Kefir var. Mavi kefir. Kefir de alalım bak.
Evet. Evet.
Evet, kefir hem çok sağlıklı çocuklar için değil mi anneciğim?
Anne onun değil.
Ama bundan almak zorundayız çünkü.
Sade.
Hayır, bu mavi ama öbürlerini alamayız. Bunlardan alacağız mecbur. Hem sade kefir daha sağlıklı. Yavaş gel. Gel şimdi bu tarafa bakalım. Banu Alya, artık senin bu tarafta yiyeceğin başka fazla bir şey yok. Dondurma?
Dondurma.
Dondurmalara bakalım hadi. Bakalım burada mavi var mı?
Ben, ben böyle dondurmaları istemiyorum.
Ama Banu Alya baksana anneciğim.
Ben böyle dondurma istemiyorum tahta.
Nasıl dondurma istiyorsun?
Hayır.
Şu taraflara bakalım. Bu taraflarda senin sevdiğin bir şeyler var mı dolaplarda? Banu Alya, bunların hiçbir dondurma değil.
Mavi.
Köfte anneciğim onlar ya. Onları yiyemezsin şimdi. Hemen abur cubur açıp yiyeceğin tarzda bir şeyler. Banu Ali bak, şuradaki mavileri unutmuşuz. Cipsler var bir sürü. Bunlardan da alalım mı?
Anne burada içecekler var. Anne mavi içecek gördüm.
Anneciğim hayır, onlar enerji içeceği. Onlar size olmaz anneciğim. Gel bunu da at arabamıza.
Nerede arabamız?
Olsun anneciğim bugün.
Anne arabamız orada.
Hey, araba nerede? Allah, arabayı unuttuk. Koş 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 koş. Banu Ali dondurma bulamadık ama olsun değil mi anneciğim? Başka bir seferde dondurma alırız.
Hayır. Hayır. Biz bulalım.
Şey yapalım, öbür o mavi içeceği alalım, onu da babana veririz. Baban içer. Olur mu? Hadi gel gel, o bu taraftaydı. Nereye gidiyorsun?
Dondurma.
Ha?
Dondurmayı ben gördüm.
Dondurmanın diğer tarafa sonra gideceğiz. Gel ilk önce şu içeceği alalım. Sonra da o tarafa gidelim. Hadi Banu Alya. Kaç dakikada gelebileceksin benim yanıma? Bir, iki, üç. Banu Alya koşuyor. Koş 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 koş. Neredeydi mavi içecek Banu Alya? Şurada mıydı?
Ha? Bak orada.
Hayır o değil ama şundan alalım. Bak baban şunu seviyor.
Ben tola alalım mı?
Hayır, kola almayalım. Şunu alalım.
Hayır.
Ama bunu babana alıyoruz, kendimize değil. Onu da koy arabaya. Şimdi ne kaldı bir eksiğimiz? Dondurma mı kaldı sadece?
Evet.
Dondurmayı da alıp çıkıyoruz o zaman. Analya niye o tarafa gidiyorsun anneciğim?
Çünkü dondurmalar burada.
Dondurma bu taraf. Bu tarafta değil anneciğim. Bu taraftan geldik ya. Hiç dondurma yoktu burada.
Hayır bu tarafta.
İyi tamam, orada da bakalım iyice. Mavi kaçırdığımız bir şey var mı? Onlara da bakalım. Bakalım almadım.
Anne buldum şu.
Anneciğim su olur mu hiç ya? Şaşkın kız.
Mavi.
Evde her yer su dolu. Dur bakalım şu taraflara. Hani nerede Banu Alya dondurma? Ben dondurma falan göremiyorum. İleri doğru gidelim mi iyice?
Tamam.
Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Banu Alya bence burada dondurma falan yok.
Anne buldum.
Ne buldun?
Bak bu da mavi.
Anneciğim onu nereye alacağız? Nasıl taşıyacağız biz bu kadar şeyi ya? Yeter bence. Ağır şeyleri almayalım artık.
Taşmıyor
Doldu araba, taşıyacak yani Banu Alya. Neyse koy tamam. Dikkat et.
Evet dondurmalar da.
Banu Alya emin misin? Dondurmalar yok burada. Nerede dondurma? Anneciğim marketin girişine geldik. Burada dondurma yok. Bugün de dondurma almasak olmaz mı Banu Alya?
Hayır.
Neden? Ama sürekli dondurma almak zorundayız.
Tamam.
Hem hava soğuk. Baksana üstüne kat kat giymişsin, hala dondurma diyorsun. Hadi kasaya gidelim, bunları alalım anneciğim. Hem ablana da sürpriz yapmış oluruz akşam.